Show TV'nin merakla beklenen yeni dizisi, Kalpazan'ın ilk tanıtımı yayınlandı. Show TV ekranlarında izleyicilerle buluşacak olan Kalpazan dizisinin ilk tanıtımı bu akşam yayınlandı. O3 Medya'nın yapımcılığını Saner Ayar'ın üstlendiği dizi, güçlü oyuncu kadrosu ve etkileyici hikayesiyle dikkat çekiyor. Dizinin detayları. Yapımcı, O3 Medya, Saner Ayar. Kreatif Yapımcı, Mehmet Ada Öztekin. Yönetmen, Uğur Karaaslan. Senaristler, Sema Ali Erol, Mahir Erol, Ayşenur Sıkı, Türküler Özgül. Dizi, güç, para, aile ilişkileri ve insanın karanlık yönlerine ışık tutan derinlikli bir hikaye sunacak. Başarılı oyuncu kadrosunda Timuçin Esen, Şükran Ovalı, Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal, Sarp Akkaya gibi tanınmış isimler yer alıyor. Kalpazan'ın konusu. Kalpazan, izleyicileri düşündürürken kalplerine de dokunmayı hedefleyen bir yolculuk sunuyor. Güçlü hikayesiyle izleyicileri derinden sarsacak olan dizi, çok yakında Show TV'de yayınlanacak. Dizinin çekim tarihleri ve detayları hakkında bilgi verilmesi bekleniyor. Kalpazan, uyarlama bir proje olup olmadığını henüz doğrulanan bir bilgi bulunmuyor.